Saklambaç oynuyorlar Rüya bak. Bak bak bak.
Bu karpuz çok kovalıyor tatlışa.
Karpuz hep tatlışı kovalıyordum. Ben de öyle görüyorum. Çok tatlılar ama değil mi Rüya?
Evet.
İyi ki balıklarımız var. Çok tatlılar.
Anne bir tane videolarını çekeyim mi onların? Ana olarak kalır ben.
Hadi çek anneciğim. Nerede telefonun?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. Ne yapacağız? Nerede?
Bilmiyorum.
Evde bir yerdedir. Gel arayalım hadi. Masan çok dağınık. Anneciğim bu dağınıklıkta tabii ki de kaybolur. Şu çantanın içine bakalım. Yok yok yok. Hiçbir yerde yok Rüya. Nasıl bulacağız?
Bilmiyorum.
Aklıma birisi geliyor benim.
Dedektif Raptor.
Dedektif Raptor değil, R ile başlıyor ama Dedektif Rüzgar bu işi çözer. Yürü gidelim onu bulalım. Dedektifin odasının önündeyiz. Dedektif gelebilir miyiz?
Dıp.
Merhaba dedektif, nasılsınız? Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. İnsan bir halimizi hatırımızı sorar, bu dedektif de bilmiyorum. Dedektif bey, bizim bir problemimiz var. Bacağımızı açmak değil <laughs> problemimiz. Bulduğumuz yerde bacak açma çalışmaları yapamayız. Kızımın bir tane telefonu vardı. Kabı mor. Böyle arkasında yaldızlı şeyler vardı.
Xiaomi.
Ama şu an onu bulamıyoruz.
Tamam. Önce onu bulmaya gidiyorum. Gözlüğümü de takayım görmek için. Hemen aramaya gidiyorum.
Evet, bu gözlükler tabii. Güneş gözlüğü değil mi onlar? Özel bir gözlük falan mı acaba ya? Dedektif bize bu konuda bilgi vermiyor. Dedektif nereleri arıyor böyle ya? Kirli sepetine pek atmayız telefonu. Evet dedektif bey burada var mı? Allah, iyi misin Rüya?
Buldum.
Aa, şarj aleti.
Şarj aleti burada. Demek ki bu odada. Siz bu odada izlemişsiniz.
Fazla, evet bu odada kalmış en son. Fazla da uzaklarda bir yerde olamaz demektir bu.
Şimdi eğer bunu Rüya oturun.
Buyurun Dedektif Bey.
En son hangi video izlediniz?
Başak Sedalı yeni otel gece vlogunu izledim.
Ondan video ne yaptınız?
Annem yemek hazırladık.
İş. Düşün, düşün, düşün. İşte ipucu burada. Mutfağa gidelim.
Mutfakta mı ipucu buldu acaba? Ne yapıyoruz biz? Nereye gidiyoruz?
Yemek yapıyoruz dedim. Herhalde yemek yapmaya gidiyor.
Yemek mi yapacağız yine? Karnı acıktı kesin dedektifin.
Evet, yemeği. Neler hazırladınız?
Yemekte ne hazırladık?
Acıktı mı acaba? Yemek mi
Makarna yaptık. Kuskus makarnası böyle şeyli falan. Kornişonlu falan.
Ve de
Ve de köfte yaptık fırında. Köfteleri yuvarlamamda falan yardım etti Rüya bana.
Sonrasında mısır yedik. Mısırın kabı da orada. Nereden bulabilir?
Şuraya çıkayım bakayım. Acaba şuraya çıkayım.
Bu dedektif çok çılgın gerçekten. <gasps> Çılgın ama buldu telefonu. Allah! Dedektif bey, gerçek bir çılgınsınız.
Tam bir çılgın.
Ama telefonu buldunuz. Şu an size inanamıyorum.
Evet şimdi artık.
Beraberinde flütü de buldunuz. Ben galiba elinize geçmesini istemediğim şeyleri buraya koyuyorum.
Evet telefonu verin bana.
Şu an bunu fark ettim. Telefonu ne yapacaksınız?
Eğer ben bulduysam ve evet otel videonuzu, gece videonuzu ben izleyeceğim
Başak Sedalı gece vlog mu izleyeceksin?
<laughs> Hadi beraber izleme.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Başak Sedalı kanalında otelde gece vlogu izlediyseniz eğer hemen abla ben izledim, Başak abla ben izledim yazın.
Ya gerçek açma.
İzlemediyseniz de hemen gidin izleyin. Çok komik, çok eğlenceli bir video.
Anne gerçek açtın ya.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Ben Başak Sedalı'yı açtım izlemeyi.
sen de kanalımıza abone olmayı unutmayın demek ister misin?
İşte burada.
Allah, video başladı. Hadi biz izleyelim bir kere daha. Yaz bitiyor artık yavaş yavaş. Farkında mısınız? Yazın sonuna geldiğimiz bu günlerde geçen seneden kalma montların oluyor mu? Eğer olmuyorsa ihtiyacı olan başka birilerine verelim. Onlar bu kışı senin montlarınla geçirsinler. Nasıl fikir?
Hayır.
Ama bu paylaşmaktır. Paylaşmak çok güzel.
Evet.
Hem de arada çok yeni kıyafetlerin oluyor bazen. Ama bu sene anaokuluna gideceğin için biraz fazla ihtiyaç duyabiliriz.
Onların hepsini, hep bütün tişörtleri.
Gel bakalım montları bir deneyelim.
Bir şey yapma.
Deri ceketle başlıyorum. Önce bir boşaltalım dolabı.
Rüzgar'ın deri ceketi mi?
Evet.
Hepsini.
Şunu bir denetir misin Rüyacığım? Yardımlarına ihtiyacım var. Çok böyle şey işi değil mi? Rüya bir şey soracağım. Bu sene sana
Let's go.
da bir tane deri ceket alalım mı bu sene?
Çok istiyorum bana da.
Bana da bana ben de giydim.
Vallahi. Bu rüzgarın biz de bu arada bu sıcak günde.
Bir bakacağım.
Annem olmaz, üstüne yırtılır ceket, dur. Baksana üstünde yaş yazıyor. Kaç yaşmış o?
Bakayım. Bir saniye.
Çıkmıyor.
Elim kaldı.
Ne diyorsun? Ha? Allah korkuttu beni.
Bakayım yaşına.
Bakın. Bak bakalım. Kaç yaş diyor? 3-4 yaş diyor yani. Bu sene rüzgarı oldu oldu. Giy bakalım. Yardım etsene anneciğim kardeşine azıcık. Biz de havanın en sıcak olduğu gün montları ayırıyor olmamız gerçekten bir komedi tam.
Şuraya mı?
Evet orada kol var bir tane oraya. Heh. Bakayım nasıl oldu?
Ay elim çıkmıyor.
Eli kaldı. Eli kaldı içeride. <laughs> Çıkartırsın.
Rüzgar bir şöyle yapsana.
Nasıl yaptın Rüya, Allah aşkına bir göster. Bir daha yap.
Şöyle yapsana.
Erkeklerin havalı hareketi böyle. Yap bakayım Rüzgar. Rüzgar dur. Geri bas.
Havalı havalı.
Havalı havalı.
Dur Rüzgar.
Rüzgar çok yakıştı deri ceket sana.
Dur bir. Bir şöyle yap.
Gel buraya gel.
Gidersen bir şey söyleyeceğim. Biz buradayız Rüya'yla. Kime havalı yürüyorsun o zaman? Nasıl oldun? Babana mı göstermek istiyorsun bunu? Koş git göster.
Ben o zaman montlarımı giyiyorum.
Koş koş koş. Allah, Rüya nereye gitti? Giydin mi anneciğim? Şimdi bu elbiseyle pek kombinin olmadı ama yine de oluyor değil mi hala üzerine? Ay çok seviniyorum. Her şey artık o kadar pahalı ki. Ne dedi anneciğim baban?
Alo, alo, alo. Ebe, ebe senin maho, maho, maho.
Babam dedi ki ben bunu bir tane çok güzel dostum.
Ben rüzgarın montlarının olup olmadığına dair puan vereceğim.
Tamam, puanlama sende. Bu nasıl oldu? Dön şöyle. Kendi etrafını bir dön.
3002.
Dön etrafında bir. Bu nasıl oldu Rüya? Bence bu kış giyilir. Ne diyorsun?
Güzel ama bel kısmını bir tık daha uzatabiliriz.
Evet, 10 üzerinden 7 diyorum o zaman ben. Sen?
10 üzerinden 8.
İş. Bununla ilgili ne düşünüyorsun Rüya?
Ben de sen, ben puanlıyorsam.
Bence bu olur ya. Yani şöyle söyleyeyim. Bu sonbaharda olur ama ilkbahara zor. Sonbaharda zor dediğim gibi.
Bu sonbaharda giyilir.
Heh, ilkbaharda olmaz artık üstüne.
İlkbahar kış olmaz, bu ince gelir.
Evet, bu ince gelir, aynen öyle.
Bu arada deri ceketi de puanını vermiş olayım buradan.
Evet.
Deri ceket gerçekten çok güzeldi. 9,5 veriyorum mesela.
Evet, çıkart Rüzgar yeni mont. Evet, bu benim en sevdiğim.
Ama kolum kaldı içeride.
Allah, kol kaldı içeride. Çıkart kolu, çıkart çıkart çıkart, yaparsın. Ben öncelikle bunun rengini çok beğeniyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bunu ne zaman aldık biliyor musun Rüya?
Rüzgar dur.
Nereye gidiyor? Evet Rüzgar, nasıl oldu sence?
Bakayım kalınlığı tam kış, ilkbahar.
Ben kendime puan veriyorum ben.
Ver bakalım, sen en çok hangi montu beğendin?
Ben kendim puan.
Kış.
Bir dakika Rüyacığım. Evet ver.
3008'in 3 3 3 9'un 3 pizzasını veriyorum.
Şu 3.9'un 3 pizzası gerçekten önemli bir puan bizler için. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
3
Benim için bu mont neden kıymetli? Bir dakika.
3 bölü 9 diyorsa
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Etiketi üstünde. Sence çok saçma değil mi? Çünkü neden aldım, ne zaman aldım bunu biliyor musun? Yaz alışverişi sırasında indirimde gördüm. Asla affetmedim. Ve Rüzgar etiketini yedi. Etiketi yedi. Etiketi yedi.
ben buna 10 üzerinden 8,5 vermek istiyorum.
Ben de 9 veriyorum.
Bunu hatırladım.
Aa, ayı,
Hatırladın değil mi?
Hatırladım.
tavşan, kurt.
Kurt falan. Evet, bu nasıl oldu Rüzgar? Oluyor değil mi hala üstüne?
Anne ben onu her gün görüyordum orada.
Evet. Bunu geçen kış bütün kış giydin neredeyse.
Şimdi bu
Buna puanın kaç?
hepsini yaparsak babama diyeceğim ki bize pizza al.
Ortalama. Evet, montlar üstümüzde olduğuna göre bize pizza.
Senin puanın kaç?
Benim puanım buna 8. Sen kaç diyorsun?
7,5 artı çeyrek.
7,5 artı çeyrek 7.75 gibi bir şey yapıyor. Kafam yandı.
<laughs>
Kafam yandı, kafam yandı. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz 75 mi
7,85.
Ya o
85 mi?
8,85.
Ortalayıcı karıştırdın 7'yi de hani.
ya kapatmayacaktık. Önce kapatmadan önce hangisini beğendin diye soracağım.
Evet, en çok hangisini beğendin sen?
Ben önce bakalım mı?
Bakalım hadi gel. Bu mu?
İndirin aşağı.
Bu mu? Bu mu?
Anne aşağı indir çocuk.
Bu mu? Çok zorluyorsunuz beni.
Sana aşağı indir aşağı.
Al. Anneciğim o mont değil ki.
Şöyle yere koyuyorum.
Koyuyoruz yere, seç birini. Evet, hepsini attık yere Rüzgar. Sen en çok hangi montunu beğeniyorsun, seviyorsun?
Ya. Ama anne ya siz onu karar verdiniz ama ona izin vermiyorsunuz. Ben hepsini beğendim.
Hepsini mi beğendin?
Ben senin yerinde olsam deri ceket derdim.
Süper. Ben de senin olsam şu yeşil turuncu derdim.
Hepsini beğendim.
Ben bu ikisi derdim.
Süper.